Evet dostlar, hepinize selamlar. Ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güncel piyasa analizi yapacağız. Bakalım e, kripto tarafı nereye gidiyor? Hadi gelin hep beraber videoya bir göz atalım. Öncelikle bir klasiğimiz olacak şekilde gelin Telegram kanalımıza bir bakalım dostlar. Yine çok güzel gidiyoruz. Hatta ben sonunda bir win rate çıkarttım kendimize ve iki yüz elli dokuz işlemde toplam iki yüz kırk yedi T P ve on iki stop loss, yani totalde yüzde doksan beş nokta otuz yedilik bir win rate'imiz var ve gerçekten bence inanılmaz bir rakam bu. Ve, e, grubumuzdaki arkadaşlarımızla beraber artık F X üzerinden de işlem alıyoruz. Yani arkadaşlarımız da bize katılmaya başladı yavaş yavaş. Kriptoyla takılı kalmıyoruz. Ve, e, çok güzel işlemler alıyoruz arkadaşlar. Bakın karları zaten görüyorsunuz. Devamlı olarak güncelleme geçiyoruz. Ve ben her sabah burada özellikle şöyle göstermek istiyorum. Bitcoin, Ethereum, U S D T dominansı ve Bitcoin dominansının detaylı analizini ve planımızı paylaşıyorum arkadaşlar burada. Ve ona göre günlük, e, çizelgemizi kendimize belirliyoruz. Evet, şimdi gelelim şöyle, ben sizler için hemen boşalttım Bitcoin grafiğini. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bu grafiği dört saatliğe bir getirmek istiyorum. Direkt olarak karşımıza bizim burada, e, ne geliyor? Bizi ne görüyor? Yani ne görüyoruz ilk bu resme baktığımız zaman? Şu şekilde formasyonlar videomuzdan belki hatırlarsınız bir kama var. Yükselen kama. Genelde, genelde değil yani yükselen kamalar yüzde doksan dokuz şekilde aşağı kırılım gerçekleştirirler. Ama burada bir de şöyle bir formasyonumuz vardı. Dediğim gibi videoyu izleyen arkadaşlar zaten biliyorlardır. Şöyle çizimim de gerçekten bayağı kötü oldu. Şöyle yapalım daha rahat olsun. Şöyle bir üçgen formasyonu olduğu halde şu şekilde bir kırılımla bekleyebiliyorduk. Hatırlıyorsunuzdur. Yani burada kafa karıştırıcı olan şey bu aslına bakarsınız. Çünkü, e, hem burada dediğim gibi bir kama formasyonu var, yükselen kama ve burada genelde bizim fiyattan beklentimiz şu şekilde olur arkadaşlar. Burada değer, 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 değer. Buradan aşağı bir kırılıp ve buradan kafasını aşağıya indirmesini bekleriz. Aynı zamanda bakın şurada çok güzel bir, e, noktamız mevcut. Daha öncesinde bakın burada, e, zaten order block. Buradan sonrasında şuradaki alanda çok güzel bir şekilde, e, direnç görevi bizlere gördü ve fiyatın geçmiş hareketinde de Baktığımız zaman güzel bir şekilde bizlere destek ve direnç olarak çalışmış bir alan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar burası. <clears throat> Yani şöyle gelmek istiyorum. Özellikle mesela burada da zaten çiziliydi. Ben şimdi sizlere tekrar sıfırdan yapmak için çizdim. Bakın burada hareketi başlatan yer burası aslında baktığınız zaman. Buradaki direnci kırdığı zaman şimdi fiyatın gerisine gittiğinizde buranın zaten net bir direnç olduğunu sizler de göreceksinizdir. Bakın buradaki dirençte takılıp yukarı çıkıp retest verip burayı destek haline getirdikten sonra güzel bir e, momentum yukarıya doğru yakalamıştı Bitcoin. Ve şimdi burada aynı şekilde bakın burada görüyorsunuz. Burada takılıyor, geliyor. Burada bir kırılım var. Burada bir takılıyor tekrar. Desteğe dönüştürüyor. Destek daha sonrasında aşağı geliyor. Ve şu anda fiyat e, burada direnç görevi görüyor arkadaşlar. Daha öncesinde biz buradan grubumuzda zaten az önce görmüş olmanız gerekiyor ki shortladık Bitcoin'i. Ve gayet güzel bir şekilde bir kar alımı gerçekleştirdik. Şimdi aynı şekilde aynı bölge, bölgeye tekrar geliyor. Şimdi burada şu noktaları tek tek ben içeri almayacağım ama zaten görürsünüz temasları. Ve normalde ben bu temastan sonra benim beklediğim olay buydu. Direkt olarak hani hiç bekletmeden aşağı inmesini düşünüyordum. Ama fiyat bunu yapmadı. Bunun yerine direnci tekrar deniyor. Şimdi şöyle, ben burada zaten e, tekrar aynı şekilde bir short pozisyonundayım. Ve stopum yaklaşık olarak da şuralar. Aynen şu bölgeler benim stop loss'um arkadaşlar. Eğer Bitcoin bu bölgeyi aşacak olursa burada tekrar bakarım. Veyahut şöyle bir planım mevcut. Şurada gördüğünüz seksen dokuz bin yedi yüz elli dört noktasına geldiği zaman, ya özellikle burayı çiziyorum. Bakın şurada daha öncesinde de güzel bir şekilde direnç olarak iki kere çalışmış bir alanımız var ve fiyatın geçmiş hareketinde tekrar dediğim gibi. Burası da önemli bir bölge. Buraya geldiği zaman yani ben pozisyonumu şuna göre kurguluyorum. Şuralardan bir short pozisyonum ve stop loss'um burası. Baktığınız zaman T P'yi aşağı kadar uzatabiliriz. Ben burada bir ekleme yapıp ortalamamı böyle çekip bunu da bir tık daha şuraya getirmek istiyorum. Yani doksan bir bin sekiz yüz civarlarına getirmek istiyorum. Diyeceksiniz ki evet burada likidite var. Burada da likidite var. Ama bunun sebebine neden buradan ısrarla short almak istediğimin nedenini birazdan sizlere göstereceğim. Aslında gerçekten çok güzel yukarı, e, mumlar gördük. Bakın şu aralık gerçekten bizleri mutlu eden aralıklardı. Son zamanlarda özlediğimiz hareketlerdi ve altcoin'lerde de güzel yükselişler gördük. Çok tatmin edici değil. Çünkü, e, Twitter'da görüyorum. Hatta bir fenomen de paylaşmış. Ondan çalmış gibi olmayayım. Bu kadar, e, boğayı İspanya'da göremezsiniz diye. Twitter gerçekten öyle bir alem. Şimdi baktığınız zaman Ee, market maker size bedava para kazandırmaz arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi şurada bir yükselişi size verdi. Siz burada dışarıda kaldınız. Yani çoğu insan burada dışarıda kaldı. Şurada şunu tekrar bir sileyim. Tam olarak buralarda, yani şu mumda siz tekrar olayın içine girmeye çalıştınız. Daha sonrasında şu hareket geldi. Fikriniz, fikir yapınız değişti. Kafa yapınız. Bundan sonra tekrar bir yükseliş gördünüz. Bakın ben e, yani gruplarda da görüyorum, Twitter'da da görüyorum dediğim gibi. Şurada insanlar tekrar içeri girmeye başladı. Yani döngü çok yanlış ilerliyor. Bakın sizin burada almanız lazım. Burada da satmanız lazım. Burada ve burada geri alım yapıp burada satmanız lazım. Burada da izlemeniz lazım diye düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel fikrim. Şimdi diyeceksiniz ki işte ben buradan nasıl alayım, ben buradan nasıl satayım? Biz size dediğim gibi gelin Telegram grubumuzun içine bakın. Biz buradan alıp buradan satıyoruz arkadaşlar. Hiç de zor bir şey değil. Gördüğünüz üzere ha, olayı çok küçümsemek için söylemiyorum ama iki tane çizgiyle bile bunu anlayabiliyorsunuz. Yoksa ben nokta atışı burada e, grubuma nasıl seksen sekiz bin beş yüzden short işlem vereceğim ve hiç e, stop loss'a yaklaşmadan aşağı düşecek. Bazı belirli fiyatın konfirmeleri var. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Birinden bir şey beklerseniz zaten bir yere kadar sürdürülebilir olursunuz diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Dediğim gibi buralara geldiğinde fiyat şu kısma geldiğinde tekrar bir ekleme yapmayı düşünebilirim. O zaman da dediğim gibi stopu buralara taşıyabilirim. Likiditeleri koymak istemiyorum. Yani çünkü bu alanların üstüne çıkabilirse Bitcoin. Çünkü buralar geçmiş videolarımızda ve analizlerimizde de var. Buralar güzel direnç noktalarına denk geliyor, tekabül ediyor tekrar. Buranın üstüne çıkarsa bunu alır, bunun üstüne bunu alır, bunun üstünde bunu alır arkadaşlar. Ve ben e, pozisyonumu buradan böyle yüz K, yüz elli K'ya kadar uzatmak istemiyorum. Daha üstüne çıktığınız zaman burada da likidite var. Burada da yakın ama bir likidite, de, likidite var. Burada da bir likidite var. O yüzden ben planımı bu şekilde kurguladım. Buradaki ilk aldığım işlemi kapattım. Zaten grubuma da bilgi vermiştim. Çünkü takip edemeyecektim. Kendi kişisel işlerim vardı. Şu anda da böyle bir işlemin içindeyiz ve bunun yanında şöyle de bir işlemin içindeyiz. Hala içindeyiz ve gayet güzel gittiğini biz düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın burada da güzel bir yüzde üç buçukluk bir düşüş yakaladık. Onun dışında sadece düşüş değil. Yükselişten de çok güzel bir e, kar aldık. Burada bakın A D A Coin'e çok güzel girdik. Çok güzel yerden girdik. Burada hatta bir kere kapatıp giriş kısmında tekrar işlem aldık. Ve burada da yaklaşık yüzde altı olması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde yedilik bir yükselişi yakaladık ve vedalaştık arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafına gelmek istiyorum sizlerle.
Bakın burada aynı şekilde Ethereum'da da bir short işlemimiz vardı. Ve bunu da gayet e, güzel bir şekilde, hatta şunu şöyle yarım saatte alayım, sizler için çok küçük bir alanmış gibi görünmesin. Bakın buradan yine nokta atışı bir şekilde yakalayıp burada yüzde iki nokta kırk, ben bundan iki bin ellilerde çıktım diye hatırlıyorum aynen. Burada çıktım. Şuradan tekrar long almak istemiştik ama riske atmadık. Kendimi kafamızı yormadık. Şimdi Ethereum tarafına bakacak olursak arkadaşlar, gelin sizlerle Ethereum'un Ethereum'a bir göz atalım. Şu an zaten hemen hemen her yerde, yani bütün coinlerde aynı görüntü mevcut. Çok da bir değişiklik yok. Bu da bakın aynı şekilde. <coughs> Çok özür dilerim. Burada baktığınız zaman şurada da çok önemli bir bölge bizi karşılıyor. Şunu şöyle çok az daha <clears throat> aşağı çekmek istiyorum. Bizim zaten shortladığımız alan yine burası. Yani arkadaşlar şimdi yükselen trendimiz var burada. Daha önce bunu zaten sizlere anlatmıştık. Burada temaslarını yapmış. Şimdi buradan beklediğimiz olay bizim. Şu temasları yaptıktan sonra yükselen trendin aşağı kırılıp buradan devam etmesi. Ama bu üçgen formasyonun sonucunda genelde şu şekilde bizleri karşılıyor. Bu yukarı doğru kırıp retestini yapıp oradan yukarı çıkıyor ve eğer bu durum gerçekleşirse zaten bizim planımız değişecektir. Çünkü biz her sabah dediğim gibi iki tarafa da plan yapıyoruz. Ne taraf gelirse oraya göre işlem alıyoruz. Tabii ki bir taraf her zaman daha ağır basıyor. Şimdi arkadaşlar Ethereum'da da aynı şekilde bu bölgenin geçilmesi şart. Yani bu bölge geçilirse en azından bir iki bin üç yüzlere, iki bin dört yüzlere kadar tekrar bir, e, Ethereum tarafında hareket görebiliriz. O da yani yaklaşık olarak işte şuradaki alan ve biraz daha yukarıda şuradaki alan arasına şöyle bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek. Bunun devamında da zaten Ethereum'da kırılması gereken yerler yukarıda buralar. Ethereum gerçekten böyle bu bir tuzağına düşmüş gibi şu an aşağı indi ve çıkmak için önünde gerçekten çok güzel seviyeler var. iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz yirmi, iki bin beş yüz doksan arası, daha sonrasında geldiğinde burada iki bin sekiz yüzler onu karşılayacak. Ethereum'un işi zor ama imkansız değil. Ben zaten Ethereum'da düşüş beklediğimi, iki bin altı beklediğimi defalarca defalarca söylemiştim. Umarım beni dinleyip yara almamışsınızdır diyorum. Onun dışında şu an fark ettiyseniz, e, Ethereum'un tepkisi çoğu altcoin'e göre daha yavaş kalıyor. Bu gerçekten açıkçası beni heyecanlandırmıyor değil. Çünkü biliyorsunuz Ethereum en büyük altcoin. Yani altcoin'lerin başını çekiyor olarak biliniyor Ethereum. Ve Ethereum'da şu kadarcık bir hareket görürken Bunun yanında örnek veriyorum. A D A Coin'de aynı paritede şöyle bir yükseliş görebiliyoruz ve e, çoğu coin'de benzer görüntü mevcut ve bu beni açıkçası heyecanlandırıyor dostlar. Onun dışında şimdi gelmek istiyorum U S D T dominansına. Şimdi bakın, bunu biz dediğimiz gibi zaten grupta her gün benim grubumda yeniliyoruz U S D T dominansını. Ve şurada bir alan var. Bizleri bir türlü rahat bırakmadı. Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız için U S D T dominans yükselirse kripto tarafı düşer. U S D T dominans düşerse kripto tarafı yükselişe geçer arkadaşlar. Buradan grafiği açıp tek tek kontrol ettiğiniz zaman hepsinin ters çalıştığını zaten görürsünüz. Şuradaki şu düşüş bizdeki yükseliş, şuradaki şu düşüş bizde yükseliş, şu yükseliş bizim düşüşümüz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi daha önce zaten grubumda dediğim gibi belirtmiştim. Şuradaki diren desteği kırıp en azından bir alt desteğe kadar gelmesi şu an için bizler için önemli ki bir tık daha nefes alabilelim, bir tık daha içeride olanlar yavaş yavaş kar realize edebilsin ve güzel, e, en azından scalp işlemler yakalayalım. Onun dışında zaten eğer buranın da altına sarkmak isterse çok güzel günler bizi bekleyecektir. Ama bu destek gerçekten çok çetin bir destek. Ve bakın burada da bir, e, düşen kanalımız var. <clears throat> Bunun alt kısmını burayı henüz, e, test etmedi. Ama buradan şu şekilde şuraya en azından bir hareket yaparsa güzel bir nefes dediğim gibi alabiliriz. Daha sonrasında bu destekten yukarıya doğru çıkarsa zaten bizlerin takip ettiği, e, alan burası. altı sıfır yedi ve altı on dört, altı yirmi arası çok pardon. Buraya kadar gerçekten testere modunu açar Bitcoin abimiz. Onun dışında B T C dominansına gelmek istiyorum. Çok sıkıcı bir, e, hal aldı Bitcoin dominansı da. Yani şuradaki kanal dışına bir türlü çıkamadı arkadaşlar. Güzel bir zamandır. Burası da neresi? Aynen Şubat'ın başından beri şöyle bir kanalın içindeyiz. Yani kanalın içinde tabii ki farklı yapılar bizleri karşılıyor ama bu kanalın dışına çıkması biraz daha hareketleri arttırabilecek diye düşünüyorum. Ee, burada da aynı şekilde planımızı yapmıştık aşağı ve yukarı dön-, yönlü. Şu an baktığımız zaman şu ilk çizdiğimiz plan işliyor gibi görünüyor. Buradaki düşen trendini kırdı ve bakın burada da retestini gerçekleştirdi. Buradan kanalın, e, üst bandına kadar tekrar hareket etmek isteyebilir. Burada da altcoin'ler Bitcoin'e göre hareket edecektir arkadaşlar. Onun dışında, e, birkaç altcoin'e ben kendim bakıp sizlere <clears throat> göstermek istiyordum. Burada zaten, e, Sol'de işlem almıştık biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görüntü var. Bakın, e, dediğim gibi az önce dediğim gibi Ethereum'da da var bu, Bitcoin'de de var vesaire. Çoğu altcoin'de de bizim gördüğümüz, e, görüntü bu. Ama baktığınız zaman burada buraya sağlıklı bir retest yok.
Bakın görüyor musunuz? Bu burada tıkalı kalmış ve direkt olarak kendini yukarı tekrar dirence atmış. Şimdi bunu neden söylüyorum ve Sol'ü neden gösterdim? Dediğim gibi e, altcoin'lerin dört saatlik grafiğini açarsanız çoğunu bu şekilde göreceksiniz. Çoğunda böyle bir görüntü karşılayacak sizleri. Ve arkadaşlar bu dirençlerin kırılması gerçekten önemli. Buralardan bir kırılım gelmezse aşağıya çok sert düşüşler gelebilir ve çoğumuz zaten e, kaldıraçlı işlemlerdeyiz. Spot piyasasında çok fazla yatırımcı olduğunu artık düşünmüyorum ve görmüyorum. Herkes kaldıraçta, yani bilen bilmeyen hiç fark etmiyor. Ve az önce bahsettiğim gibi Bitcoin dominansı yukarı bir hareket yapar. Bitcoin de aşağıya doğru çakılırsa zaten dirençteyiz. Yani demek istediğim şu, buralardan longlamayın arkadaşlar. Yani bazı gruplarda görüyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Herkesin kendi stratejisi ama adam zaten bak sana buradan işlem veriyor. Stopu burası ve T P noktası burası. Ve siz bu işlemi kazandığı için de adamı tebrik ediyorsunuz. Yani sizden bahsetmiyorum, çoğu yatırımcı. Hani açıp göstermek istemiyorum. Ben sürekli kanalını takip ediyorum arkadaşın. Hani bir kere stop oldular. Ondan sonra kimsenin yorumunu özelden yazılan yani komentleri gruba atmadı. Neden? Çünkü bakar mısın abi sıfır doksan bir burada yüzde sekiz değil, tamam bu belki birazcık abartı ama hani genel olarak şöyle bir görüntü var. Sen zaten burada bir tane T P aldığın zaman, yani bir kere stop olduğun zaman bunun karşılığında senin yaklaşık yedi kere T P alman lazım ki bu stopun zararını çıkar. Bakın benim grafiklerimde de görüyorsunuz. Olması gereken şudur arkadaşlar. yüzde iki stopun var. Minimum yüzde dört burada targetin olması gerekiyor ki bire iki kazanman lazım. Yani sen eğer kalkıp da böyle yüzde altı aşağıya stop koyup yüzde bir bile değil yani yüzde sıfır doksanlara T P koyarsan ve bu geldiği zaman sevinirsen sen bence iyi bir trader değilsin zaten, kusura bakma. Ki siz bu adamın V I P'sine kırk elli dolar para ödeyip girip bir de adama helal olsun diyorsanız sizler de bence iyi yolda gitmiyorsunuz diye düşünüyorum. Demek istediğim şu ki kesinlikle grafikleri açın, kontrol edin arkadaşlar. Burada işleme long girilmez. Dirençteyken Bitcoin dominansı düşen trendini yukarı kırmışken ve Bitcoin aşağı dön, aşağıya doğru kafasını çevirmişken altcoin'lere long girmekten vazgeçin. Bakın şöyle bir hareket olur. Bu gelir. Burada dört saatlik bir kapanışını yapar. Ondan sonra zaten siz buradan artık işleme giriş yapabilirsiniz. Bu kanalın, e, bu direnç noktası artık destek olacağı için desteğin altına stopunuzu koyar, targetinizi belirlersiniz. Ama burası açılmadan Burayı üstüne doğru kırmadan hiçbir şekilde adım atmanızı ben sizlere tavsiye etmiyorum. Aynı şekilde short yönlü de. Short burada <laughs> long'tan daha mantıklı ama short da almayın. Öncelikle ne yapacağına bir karar verin arkadaşlar. Görün, planınızı oluşturun. Ondan sonra işlemlere dahil olun. Şimdi zaten dediğim gibi açtığınızda çoğu grafik birbirine benzer. Yani tamamen şu yapıyı göreceksiniz. Ve ona göre de kendi planınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Benim demek istediklerim bu kadar. Bu arada altı yüz yirmi dokuz aboneyiz, ee, ve videoların son zamanlarda etkileşimleri birazcık düşmeye başladı. İzlenmiyor ya da ilgi çekmiyor bilmiyorum ama sizlere güveniyorum bana destek çıkacağınız için. Herhangi bir sorunuz ya da danışmak istediğiniz bir şey olursa buradan Telegram kanalım, buradan da Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle şiddetle Telegram kanalıma gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunları zaten size daha önce göstermiştim ama burada arkadaşlarımız her gün paralarını katlıyorlar. elli dolarla giren arkadaşlarımız şu an bin dolar kasası var. Ve bakın burada hepsi zaten P N L'leri çoğu zaman atıyorlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi elli dolarla girip kasasını şu an üç haftada dört haftada bin dolar yapmış risk yönetimi dahilinde arkadaşlarımız var. O yüzden hepinizi bekliyorum. YouTube kanalıma da abone olup yorum yazıp like atarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.